Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Silverline marka elektrikli ocağın nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. E, bu ocağı kullanmak biraz zor çünkü tüplü veya işte doğal gazlı değil. Sadece elektrikle çalışıyor. Elektrikli çalışmasına rağmen gayet tüplü ocaktan daha hızlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı göstereyim. Burası çok basit. E, buradan işte fan bir, iki, üç seviyeyi iptal ediyorsunuz baştan. Burada ışığı var. Hemen buraya gelelim arkadaşlar. Şimdi burada ocağımız kilitli durumda. Kilitin üstüne uzun bastık. Kilit kalktı arkadaşlar. Şimdi açma ve kapamaya uzun basıyoruz. Hepsinde sıfır belirdi arkadaşlar. Daha sonra biz hangisini kullanacağız diyelim ki bunu kullanacağız veya bunu kullanacağız. O zaman yapmamız gereken nedir? İstediğimiz e, bölmeyi açmak için üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu sıfırla bu sıfır arasında biraz renk farkı var. Evet. Şu an ikisi de devrede. Pardon, birisi devrede. Evet. Şu an buradan görmüş olduğunuz gibi ısıyı yükseltiyorsunuz. Sıcaklığı buraya kadar geliyor arkadaşlar. Toplamda dokuz tane şey var. Kademe var. Evet. Baya baya yukarıya doğru sıcaklık veriyor arkadaşlar. Bunu kapatalım. Şimdi kapatmayı da gösterelim bunu. Evet. Şu anda sıfıra getirip bırakmamız lazım. Evet. Sıfırda bıraktık. Şu an hazır olarak yanıyor. Üstüne bir daha tıkladığımız zaman o belirginliği gidiyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bu ocağı yakacağız. İstediğimiz ocağa geliyoruz ve üzerine bir defa tıkladıktan sonra yön tuşlarıyla yine bu şekilde, evet, dokuza getirdik arkadaşlar. İstediğiniz ocağı bu şekilde yakabilirsiniz. Şeyi de göstereyim. Burada zaman ayarı var. Onu da göstereyim. Toplamda doksan dokuz dakika zaman ayarı var arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu anda diyorsunuz ki işte bu ocak on dakika çalışsın ve kapansın diyebiliyorsunuz. O yüzden bu da bayağı bir kolaylık sağlıyor. Örneğin çayı on dakika sonra kapatsın diyebiliyorsunuz.
Bunu da bu şekilde yine devre dışı bırakabiliyorsunuz. Şu anda bu, bu şekilde ocaklarımız hazır diyor. Aktif hale getirmemek için kapatacağımız zaman bu şekilde kapatıyoruz. Son olarak da yapmamız gereken kilit tuşuna basmak. Tekrar özetleyelim hızlı bir şekilde. Kilit tuşuyla açıyoruz. Açma tuş-, tuşuna basıyoruz. Daha sonra istediğimiz ocağın üstüne bir defa tıkladıktan sonra yön tuşlarıyla yukarıya doğru aşağı doğru yapıyoruz. Kapatırken de sıfıra getirdik ve tekrar üzerine bastık. Yine açma kapamaya basıyoruz ve en son olarak da kilit tuşunu açtıktan sonra ocağımız artık güvenli oluyor arkadaşlar. Buradaki H'ler de biraz sonra sönecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde kullanın arkadaşlar.